Seçimler bir kavga mesele aracı falan olmamalı. Sakın akşam televizyonlara bakıp da liderlere ve onların metotlarına kapılmayın. Sel gider, kumu kalır. Bu seçim de gidecek ama siz komşu olarak, akraba olarak, hemşer olarak yine birlikte yaşamaya devam edeceksiniz. Seçimler elbette tartışma alanı, elbette eleştiri yapılacak. Adaylarımız yapacaklarını anlatacaklar. Ama hiçbir zaman üslup yüz yüze bakmayı engelleyecek olmamalı. Şu sokaktan gittiniz, öbür sokakta rakibiyle karşılaşacak adaylarımız. Elinizi uzatıp tokalaşacak kadar arada mutlaka nezaket bırakmalı. Ve hepiniz de birbirinize nezaket bırakmalısınız.